Yıkaları gelsin. Üçü. <clears throat> Neyse. Bugün ne yapıyoruz? Yeni setimizi deniyoruz arkadaşlar. Yeni set. <laughs> İnanamıyorum, o kadar uzun zamandır yeni set alamıyorum ki. Beraber alacağız. İlk defa sizinle deneyeceğim. Önce çekilişten bahsedeyim. Çok hızlı geçiyorsunuz çünkü. Aranızdan 3 kişiye arkadaşlar Valorant Point veriyoruz. Bir kişiye 2925, bir kişiye 1700 ve bir kişiye 825 Valorant Point veriyoruz. Tek yapmanız gereken açıklamaya bıraktığım linkten siteye kaydolmak ve ardından çekilişler kısmında çıkan benim çekilişime katılmanız. Bu ne? <clears throat> Yeni setin çekilişi var arkadaşlar. Hazır kaydolmuş ve benim çekilişime katılmışken şansınızı denemek amaçlı ona da katılabilirsiniz. Şu an şansınız fazlayken katılmanızı öneriyorum. İleride ne olur belli olmaz yani şimdi. Ben de tabii ki kendi Valorant Point'lerimi Itempin'den alıyorum. Hızlı, ucuz ve güvenli Valorant Point alışverişlerinizi Fortnite, League of Legends gibi oyunların paraları için de güvenli alışverişlerinizi itempin.com'dan yapabilirsiniz. Okudum.
Kabul ediyorum ya.
Bu arada bu seti sadece bıçağı için aldım. Yalan söylemeyeyim. Birazcık şeyi anımsatıyor bu arada. Yağmacı vandalı vesaire anımsatıyor. Biz neyle değiştiriyorduk ajanı? Oh my god. İnanamıyorum. Çekiş animasyonu. Ben niye bu kadar abartı tepkiler veriyorum peki? Çekiş animasyonu çok, çok rüzgar var burada. Çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Harika. Şarkı çalıyor. Harika.
Bekle. Bekle biraz, bekle biraz. Aldım plant'i, apacık plant.
Abi. 2000 lira şey var. Ama
Ananı kanka.
Çok güzel yere kurmuşsun.
Ben mükemmel yere <laughs> korudum bu arada yani. Problem sizde mi? Şöyle bakarsınız Spike içeride mi değil mi diye. Yo yo, bendeki hiçbir şey yok.
Jett sana yazdı Jett.
Kanka bir gecede fakir kaldık
Yo, yo, yo. Bak,
6'ya 2 var.
Jett'e yazar değil mi?
Olsa Jett sana yazar.
Jett'e yazar yani.
Ya hayanan Heaven.
Take flight.
One enemy remaining.
Sage Heaven'da. İşte bu oğlum. İşte benim oğlum.
Yo gitmedi gitmedi.
Gitmiş gibi mi yaptı peki? Oo,
Aa, popping sing yaptı.
Onun aldın mı lan Claw?
Aldım valla.
Abi çok iyi değil mi ama?
Atsana
Ben de alacağım, ben de alacağım.
Sadece bıçak çok iyi ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Harika. Çok iyi.
Lütfen buraya bakma. Başka bir şey istemiyorum. Burada adam var.
Eşek.
Seç bir bak la buraya.
One enemy remaining.
Seç bir kaldır la pandikle beni. Bıçak.
Abi yani
Spike down A.
You had your fun. My turn.
Have one of these.
Claw kaçmanı öneriyorum ya.
Target down. No peeking.
Elbow var. Nice. Al plant hemen. Ver Claw ver Claw ver Claw ver.
You will not kill my ally. I got the spike.
Area.
My ult is ready.
Güzelliğine bak.
Last player standing.
Back like I never left.
Last player standing.
Tamam sağdaki.
Hani bir tokluk hissetmek gerekiyor bence.
Kanka çok fena bir fikir var aklımda.
Yeter
Minecraft köy.
I have the spike.
Oha kanka o neymiş?
Headshot yedi.
Remove.
Headshot.
No chargers.
Lan.
Refreshing.
One enemy remaining.
Çok iyi.
Thrifty.
İşte bu böyle çaldık işte. Claw'un yok.
Bakın Heaven'da.
Dropping a Have one of these.
Ha yok aşağıdaymış lan.
Right here.
Helal lan.
Catch.
Last player standing.
Köşede oturuyor.
Hadi lan Claw. Al lan bu ilk.
Well,
Cemre bana bunu at, Cemre bana bunu at çabuk.
Ya bir Claw bir drop be. 10K param var.
Para babası oldu.
Parası kalmadı. Belli zaten yeni set.
Bir Heaven geçti.
No peeking.
Ya ay. Lan sen nasıl öldün?
Kanka yani.
Here.
Sen bekle.
Last player standing.
Sol arkan çıktı.
One enemy remaining.
Helal Biraz bu tarafa gel istersen piklerse beraber pikleriz.
Nice lan.
One enemy remaining.
You fought well.
Team Ace.
Clean kill.
Chamber'ı vurdun.
55 attım ona ya.
30 seconds left.
Orada jett var aga.
Ente lan.
O jett infosu çok önemliydi. Nasıl gördün?
<laughs> Allah ya. Long var, fazla var.
Buraya nade atsana. Reis şuraya nade atsana.
Bura, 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 bura.
Nade atsana oğlum.
Bayılmış ya.
Vurdum birini. Diğeri 26.
Spike down B.
Çek eği bana çek eği.
Lan. 30 la 30.
Okay.
Nasıl vurdum?
Ben kaldım
Smoke gelir mi longa?
Sensor tripped.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi.
No escape.
Bu arada biri 125 yedi. Heh tamam.
Lan.
Oo, adamın bakacağı iki yeri var. Benim 40 tane yer var kanka. Böyle şey mi olur ya?
Yok,
Long'da niye arka arkaya öldünüz? Şimdi beni suçlama hiç.
Deadlock onu vursa round almıştık aga.
Abi senin bu tespitler.
Haritadan bak, haritadan bak şunun üstüne.
Oğlum adam plant almış.
İndi mi lan? İnmiş, helal cama. İkisi de o tarafta galiba.
Sen ne yapıyorsun burada? İkisi de orada biliyorsun değil mi?
Line up attı galiba ya. Bir line up atmadı mı?
Deadlock mu? Oğlum siz her yeri kapatmışsınız.
Long olabilir, dikkat et. Aa, long var.
Joke's over. You're dead. No escape.
Döneyim mi sen kalacaksın?
<laughs> Görmeden vurmak challenge. 2 TP oldu.
Bir tane long olabilir hala.
Burada.
One enemy remaining. Flawless.
Var. Long var.
Bura yok ama ben sana o kadar söylüyorum, bak geliyorum.
Bunlar fake mi atıyor?
Kanka 105.
Şimdi TP'nin içine koyacağım, ulti olacak.
Short oynuyor.
Enemy down.
Bura.
One enemy remaining.
O da site.
Attı ya, toplanmıyor ya.
Sakin ol Esat.
34.
Kanka adamın canı az. Beraber oynasaydınız.
80 vurmuşum onu.
Kanka satmak için elinizden geleni yapıyorsunuz ha, yemin ederim.
Ultim var bak, beni bak bana B'yi salsana. İzle şimdi. Biri uzuna baksın hook'a, ben de hooka'ya hiçbir şey koyma.
Kanka adamlar B gelmiyor, giremiyorlar zaten. Niye B geliyorsun?
Bak sen şey yapsana. Git git tam diğer site'de kur o zaman. Hook'a ben de bak şimdi. Hooka'ya girerim, makarna süzgeci çevireyim.
Kanka bir kere girmediler
Uzuna bak uzuna, yandan vurmasın.
Yok, iki long gördüm.
Baya kötü bol attım ya oraya.
Oğlum bunlar smokesuz olsaydı nasıl alır? Oyna.
Esat trollüyorsan söyle kanka, biz de oynamayalım.
Hayır, trollemekle alakası yok. Raze düştü uzunda, ben ne yapayım?
Seconds left.
Throwing net.
Spike planted.
Ben de.
Reyna ile Deadlock diye oynayacak.
Ya çekemiyorum kanka ya.
Aga Deadlock Aşırı saçma kuruluyor, ben sana öyle söyleyeyim.
Bir kere B'ye giremediler yalnız adamlar. Giremediler daha doğrusu.
Demin girdiler ama.
Demin ben yoktum çünkü.
Demin yoktu ki.
B'de.
Demin kızı kovdun ya oğlum.
Trollüyor kanka ya. Ben vallahi satacağım şimdi oyunu. Bana gerek yok da.
Ben trollemiyorum vallahi bak, ben diyorum ki ben hooka'ya bakacağım dedim, bu site'ı bıraktı gitti.
Kanka sen A git dedin ya.
Lan hamamda iki şerif de vurdum.
Spike planted. One enemy remaining.
Geldim.
Lamba lamba lamba. Lamba.
Nothing there.
Bana var ya Deadlock B'ye kurulamıyor diyor çünkü ben bir tane trap'imi buraya atmıyorum. Hooka'nın altına atmıyorum.
Dur bakayım. Şöyle bir
Evet.
Vuruyor mu ama?
Kötü gidiyor, çok kötü.
Girmiş.
One enemy remaining.
Odin'imi alır mısın lan?
Sensor tripped. Mitt i smørjet.
Lan ben gelmişim.
Uzun var.
Attım oraya.
Kanka trap yedi, trap yedi long.
Nerede? Var mı infosu? Tamam ben duydum.
O 134 34 yedi.
Ben vuracaktım.
Skin'in en çok beğendiğim şeyi tabii ki bıçağı oldu. Phantom'ı vesaire sanki elde yokmuş gibi, çok hafifmiş gibi hissettiriyor ve ben evrim kullanan biri olarak hafif silahları çok sevmiyorum. Phantom genel olarak hafif bir silah olsa da. O yüzden Phantom'ı nadir kullanacağımı düşünüyorum ama onun dışında beğendiğim bir set oldu. Bence abartıldığı kadar kötü bir skin de değil. Parasını eder mi? Yani bıçağına 5000 Valorant point veriyordum. Tüm set 7000'di. 2000'i de benden olsun diyerekten aldım yani. Öyle söyleyeyim size. Beğendiyseniz alın tabii.